Merhaba arkadaşlar, Ultra Crazy Craft'ın üçüncü bölümündeyiz ve arkadaşlar açıklamam gereken çok şey var. Gerçekten çok şey var bu üçüncü bölüm hakkında. üçüncü bölümü üçüncü kere çekiyorum. E, yazıklar olsun, Allah kahretsin böyle oyunu <laughs> diyorum ve üçüncü bölüme başlıyoruz şimdi. Ama ondan önce söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, çünkü videoyu beğenince biliyorsunuz beni mutlu ediyorsunuz gerçekten. E, hani videolar gerçekten beğeniliyor zaten, hiç söylemesem de gerçekten siz beğeniyorsunuz. Hani e, sürekli beğenen üç beş bin kişi var ama hani bu videolar beş on bin like'a gelince gerçekten insan hani daha bir güzel oluyor içi. E, zaten hani like'ın ayrıyetten bir e, katkısı olmadığını biliyorsunuz. Sadece e, biz YouTuber'ların hani e, biraz daha hani bu video çekme konusunda, eğlendirme konusunda sizi biraz daha şevke getiriyor. Yani biraz daha e, istek getiriyor. Bu kadar arkadaşlar. E, bunu da e, bana vermeniz için videoyu beğenmeniz yetiyor yani. Şimdi neyse. Hızlı bir şekilde başlayalım ama açıklamam gerekenler var işte dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar e, hatta göstereceğim, onu gidip göstereceğim. Şimdi ben Ultimate Sword yapabiliyorum. Ultimate Sword'u da yapmak istiyorum zaten. Çünkü e, Diamond Sword'um da evet vardı, gitti ama yani. Şimdi e, <laughs> şöyle açıklayayım. Birin, üçüncü bölümü birinci kez çekerken e, bir Diamond Sword yaptım. İkinci kez çekerken de bir Diamond balta yaptım. Ama Diamond'ım hala nasıl yirmi sekiz? Çünkü arkadaşlar ve nasıl uranyum ve titan, e, titanyumum var. Arkadaşlar bir de bu Blaze Rod'lar var. Ee, şimdi Blaze Rod'lar falan. Ee, şimdi bakın arkadaşlar, ben normalde şey modunu kullanmıyordum. The Ore Spawn modunu e, yeni kurdum ve bu sayede etrafta hani e, biliyorsunuz kelebek gibi işte mortar mıydı, motar mı ne öyle canım, neydi lan şunun adı? Neydi, bir adı vardı ya bunların işte, neyse unuttum şimdilik. Ha, bunları falan kesince bölünüyorlar falan, içinden küçük kelebekler falan çıkıyor. O şekilde bunları falan kesince işte gold nugget'lar bilmem neler, şurada gördüğünüz gibi neredeydi ha böyle e, falan blaze rod'lar falan elimde o yüzden var. E, peki diamond'ım niye hala yirmi sekiz? Balta ve kılıç yapmış olmama rağmen kılıcım zaten solucan yuttu. <laughs> e, çünkü arkadaşlar onda neyden? Ha, onu da solucanlardan çıkardım. Yani yutan solucan bana diamondları aslında ayrı ayrı verdi. Bir kılıcı yutsun, sıkıntı olmaz. Şimdi onları da göstermek istiyorum hani, çünkü bazılarınız inanmıyor galiba. Buradaydı galiba değil mi solucanlar? Dur. Evet bak burada hatta solucanın birini. Aa bak şurada var, gördünüz mü? Zaten hani bir yerde olunca bak, heh, burada zaten bakın gördüğünüz gibi. Bunların large'ları oluyor arkadaşlar. Aa kılıcım buraya düşmüş. Tamam tamam tamam, çok güzel. Kılıcım buraya düşmüş aynen. Ben solucan içine aldı yuttu sandım vallahi. Kılıcım buradaymış bak, buraya gelince elime geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Ee, işte bu solucanlar ben hiç sevmiyorum böyle. Bunun bir de e, büyük şeyleri var. Büyük mesela bu küçük, bu ortanca, bir de bunun büyükleri var. Büyüklerini kesince gerçekten bir yağmur gibi hani uranyum, titanyum ve diamond gibi e, şeylerin e, ve gold nugget'ların altına kalıyorsunuz. E, bu da güzel bir şey aslında çünkü buradan bayağı bir şey kazandım ve uranyum, titanyum sayesinde artık ben bir ultimate sword falan yapabileceğim. E, bu şekilde bundan hatta bir yerde daha gördüm ama onları da keseriz. E, güzel bir şekilde ultimate sword, ultimate pickaxe falan hepsini yaparız. Şimdi ultimate E, pickaxe'e bakmak istiyorum bir. Ha, bunu boş verin o zaman. Şimdi ben direkt Ultimate Sword'u yapayım. Çünkü Diamond Sword arkadaşlar bana yeterli olmuyor şu an için. En azından bir Ultimate Sword'um olsun. Daha sonra zaten ee, Ore Spawn'ı kurduğumuz için evet, Royal itemlarını da bakalım. Aynen, Royal itemlarını da kullanacağız daha sonra. Neyse şimdilik e, zaten o modu kurduğumu buradan anlıyorsunuz bakın. E, eve nasıl gideceğiz? Şöyle toggle'dan çekelim. Eve bence ışınlanarak gidelim. Çünkü buradan yürüyerek falan gidersek çok uzun sürecek o iş. Şuradan hemen T P olalım evimize. E, toggle'dan phone yedi mi? Aynen yedi, tamam. Şimdi arkadaşlar e, ve söylemek istediğim bir şey daha var. Geçen bölümde, yani sizin izlediğiniz bölümde daha doğrusu, benim için geçen bölüm <laughs> bayağı şey bir kavram ama demir ağacım büyümüş. Tüh, büyümese iyi olurdu aslında. Tekrardan yapardık. Şimdi arkadaşlar demir ağacını nasıl yaptım? Demir ağacını zaten yapabiliyordum. Geçen, yani sizin izlediğiniz, sizin izlediğiniz, gördüğünüz en son bölüm zaten e, sekiz dokuz tane iron bloğumuz vardı. Bunları buradan falan mı kestik şu YouTuber şeylerinden? Hayır. E, bunları Lucky Block'tan çıkan kuyudan bulmuştuk hatırlıyorsanız. E, sekiz dokuz tane e, şöyle iron block halinde, yani şöyle göstereyim. E, dur, iron block yazarsak daha iyi olur. Ha. Iron block nerede bakalım? Dur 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 dur. Nerede lan? Ha, şurada, evet. Iron block e, halinde bulmuştuk sekiz dokuz tane. dokuz tane, yani dokuz olması lazım e, kuyudan. Onun bir tanesini harcayıp sekiz tanesini de bu... Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bu ne oğlum? Git lan. Oğlum evimin içine sıçma, git lan şuradan. Lan git lan, beni uğraştırma, git evimin içine sıçma ya. Git ya. Ya abi bu ne ya? Ben anlamıyorum ya. Evin içine sıçtı ya. Of. Lan başka bir şey mi yok? Hani başka canavar mı yok? Hani bir gelsin. Neydi? Settle neydi canavarın ismi? O gelsin hani. Bu niye geliyor ya? Niye evin içine sıçar ki yani bir canavar ya? Ya ben böyle bir şey görmedim. Sıçtı evin içine, ağzına bit etti ya. Git. Allah'ın belası ya. Git lan, ver ver yapıyor bir de bana. Öküz oğlu öküz. Öküz oğlu öküz ver ver yapıyor bana ya. Allah belanı versin seni yarata. Kim yarattı seni ya? Sen nasıl bir canlısın ya? Şuna bak ya, evi ne hale getirdi ya. Gel buraya, bu sefer öldüreceğim seni, gel. Sinirliyim bu sefer, gel. Hadi oğlum gel. Onunu satayım, aşağı attı lan beni. Dur öldüreceğim lan seni var ya. Ağzına sıçacağım oğlum gel. Hadi bakayım sen gel, bu sefer öldün. Büyük ihtimal yetmiş canın falan var. Gel bakayım buraya sen. Hadi bakayım gel. Gel buraya. Ultimate Sword olması zaten sıçmışım ağzına. Oğlum vuramadım bile, dur ya. Of, ben bunu arkadaşlar oradan def etmem lazım. Bir dakika, şu Creeper da geliyor. Of sokacağım ya. Bu ne biçim iş ya. Yapacaklarımı yapamıyorum şunlar yüzünden. Diamond Sword bir sike yaramıyor ya. Ayıptır söylemesi yani, hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Bu ne lan, bu nasıl bir canlı? Çok güzel bir canlı ama gerçekten e, çok akıllı bir canlı. E, blok koyarak sıkıştırıp vurması gerçekten bunun bir özelliği harbiden. Dehşet bir özelliği var. Harbiden dehşet bir özelliği var. yirmi canı falan kaldı şu an. Şöyle T P ola ola ben bunu öldürürüm diye düşünüyorum. Vurmazsa bana çok güzel olur şu an.
Evet, ilk ben vursaydım çok güzel olacaktı ama vuramadım. Evet, şimdi buna bir kere şöyle vursam Allah belanı versin ya. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin, tamam mı? Allah seni kahretsin. Dur. Şundan kaçalım biraz. Çünkü bunu ilk doğduğumuzda vuramıyoruz hemen. Git şuradan git lan, git şuradan git. Allah belasını versin böyle canavarın. Lan git lan. Hah tamam, hele şükür ya. Oğlum sıçtı, evimin içine sıçtı ya. Ben böyle bir şey görmedim ki, bu ne ya? Normal toprakta atmak, şuna bak. Ne lan bu? Vallahi bu değişik bir şey ya. Molenator. Ha bunun bak özel toprağı bu. Ya geri zekalı mıdır ya? Şuna bak, neyse sonra temizleriz beyler evi. Ya ben böyle bir şey görmedim vallahi görmedim. Bunlar ama zamanla galiba kendi yok oluyor. Ha aynen, tamam, çok güzel o zaman. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bu canavarı çünkü arkadaşlar hiç bilmiyordum. Bunun burnu da geldi galiba bana. Aynen, Molenate Nose diyor. Ee, burnu galiba bu. Neyse tamam, bunlar kalsın burada. Hadi. Ee, bunlar burada dursunlar. Şimdi arkadaşlar e, bu kadar şeyden sonra heh, bir artık Ultimate Sword'u yapmamız gerekiyor. E, dediğim gibi o solucanların büyüğünü kestiğim için e, on iki tane titanyumum, e, on iki tane uranyumum vardı. E, ve bunun zaten e, sekizer tanesi şeyi pardon e, dokuzer tanesiyle şu şekilde bakın e, uranyum ve titanyum yaptım. E, bu şekilde bunları üst alt üstlü koyacağız ve şurada iki tane ha, aynen demirim vardı. Bunları da koyacağız ve bir tane e, şey yapmış olacağız. Neydi onun adı? Ultimate Sword yapmış olacağız. Tamam, çok güzel bir şekilde Ultimate Sword yaptık. Evet, en azından bu işimizi görür. Diamond Sword'dan daha iyidir. Tamamdır. Bu çok işimize yarayacak. Aynen vallahi bir sürü özelliği de var. Artı kırk altı yirmi beş e, sabit şey var. Çok güzel. Tamam, bu işime yarar benim. Evet, bu Diamond Sword'umuz da burada dursun. Çekmecede, çekmece ne, testte <laughs> dursun. Şimdi bunun dışında bir de ben ne yapacaktım? Ha, bu demir ağacı olayını anlatacaktım. Aynen, bu lafımı kesti şu Molenoid midir nedir? Molenoid midir ne boktursa. Şimdi arkadaşlar bu demir ağacını o dediğim gibi bu demir bloklardan yaptım. Ve ben bunu transformer olmadan e, ve reinforced ananı reinforced transformer olmadan e, şey yapamıyorum. Yani e, nasıl söyleyeyim, dönüştüremiyorum. Hatta ben bunları keseyim böyle, bakın demir ağacını. Keseyim, keseyim, keseyim. Demir ağacının da nasıl yapıldığını görmediniz. E, o yüzden biraz sizin için e, kötü olmadı daha doğrusu. Biliyorsunuzdur. Demir ağacının nasıl yapıldığını biliyorsunuzdur ya. Aynen. Sizden çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir şey değil arkadaşlar. Blok sekiz tane demir bloğunu etrafa koyuyorsunuz. Bir tane ortaya normal sapling koyuyorsunuz. Train Station'ın içinde oluyor yani. Aynı kömür yapmadaki olay gibi. Şimdi e, bunlar gördüğünüz gibi geçen bölümden kalan kömürler ve bunların e, iron yani demir e, odunları, demir logları e, bu şekilde demir olarak veya kömür olarak kullanılmıyor. Bunları çevirmeniz gerekiyor. Bunun için de bize e, slime topu gerekiyor dediğim gibi. Slime topunu geçen bölüm bulamadık ama şurada slime'ların çıktığı, genelde çıktığı bir e, biyom var. Buraya gideceğiz. E, hemen şuraya mesela e, slime diye bir e, şey atalım. Ve şuraya yanlış yazmış slime'ı da. <laughs> Evet, buraya bir T P atalım ve burada e, bir slime arayışına çıkalım. Evet, videoda bulmak daha iyi olur diye düşündüm. E, ve burada bakalım bulabileceğiz mi acaba?
İnşallah buluruz ya. Değil mi? Slime buluruz bence ya. Buluruz. Niye bulamayalım değil mi? Bizim gibi reis bulur ya. Vallahi biz buluruz ya. Buluruz buluruz. Aynen bak, Ultimate Sword işime yaradı, tamam. Hemen hemen hepsini öldürüyorum neredeyse. Çok iyi çok iyi. Vallahi altmış altmış vuruyorum. Tamam çok iyi. altmış seksen falan vurmak e, güzel olur. Tamam. En az yani iki üç hamle gidiyorlar. Çok güzel oluyor en azından yani bizim yaratıklar. Öbür yaratıklarda dört yüz canlı falan desek. Hani kolay bir şekilde en azından öldürebiliriz. Diamond Sword gibi zorlanmayız. Evet, şundan şöyle bir kaçarsak. Evet, hatta bana lazım ya. Dur bakayım, gelsene sen bir şuraya iskelet. Dur şu örümceği bir halledelim. İskelet kardeş sen bir gel. İskelet kardeşçik, tamam sen oraya bir git. Sen şöyle üstüne atlayalım. Çok güzel. Seni şöyle bir öldürmeye çalışalım. Ama sen kaçtın benden, o zaman ben seninle uğraşmıyorum, tamam. Ya da gel bakayım lan, öldüreceğim seni. İnat ettim, öldüreceğim, gel. Şuradan ağacın üstünden tırmanacağım, sana öldüreceğim lan seni. Gel dur. Şuradan tamam. Evet. E, neredesin? Gel bakayım buraya iskelet kardeş. Hoppa. Nerede? Kemiğin çıktı mı senin? Gel bakayım, kemiğin çıktı mı? Kemiğin çıkmadı galiba, evet. Kemiğin çıkmaması çok kötü oldu. Neyse tamam. Ee, kemiğin lazımdı bana ama çıkmadıysa tamam, canın sağ olsun şey kardeş. İskelet kardeş. Bu ne lan? Anam kurbağa lan. Ana öküze bak. Enderman. Enderman reis. Koçum benim. Sen bana şimdi saldıracak mısın bakayım? Sen bana saldırma bence. Tamam. Şöyle hemen ağaçtan çıkalım. Ee, ve slime arayışındayız. Evet, bence şu an dağılmayalım. Evet, konudan dağılmayalım. Slime arıyorduk en son. Slime'ları arayalım bakalım. Arayalım, arayalım, arayalım. Slime'ları arayalım. Evet, evet, evet. Slime arıyoruz. Slime arıyoruz. Evet arkadaşlar, uzun slime arayışından sonra e, bulamadığım için <laughs> spam slime'la e, slime doğuracağım buraya. Öyle keseceğim. E, başka çare yok. E, şunu da aslında yapabilirim ama bunu da bulması zor. Hani e, hani bunun yanına kova falan koyuyorsunuz, bilmem ne oluyor. Kovayla yanlarına mı koyuyorsunuz? Kovayı direkt mi koyuyorsunuz? Öyle bir şey de hani. Bununla direkt hani şey oluyor ya. E, şey slime yumurtası falan elde ediyorsun ya koyunca yanlarına veya yanına direkt koyunca slime falan çıkıyor ya işte. Ee, ondan da bulamayız. O yüzden tek çaremiz artık bizim slime doğurmak arkadaşlar. Şöyle hemen slime yumurtasını alalım. Ee, bir tane slime yumurtası yeter bana. Şöyle doğralım şuraya. Tamam, bu boyutta bir slime'dan üç tane falan. Heh, şunlardan çıkacak. Aynen, bundan bir tane çıksa. Dur, şundan da kaç tane çıktı? Ha, iki tane çıktı, tamam. Toplam iki tane de e, slime ball'umuz oldu. Tamam, yeterlidir. Fena değil. Bizim için yeter yani. Yapmamız gereken iş için yeter en azından. E, kömürümüz var. Dem- demirimiz yok. Aynen. Ha, demir bulmamız lazım bize bir de. Ne? Demir, demir, demir. Aa, bir dakika. Demir önemliyse bir dakika. Benden demirden yapılan bir şey var mı? Var. Tamam. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım.